Oğlum bu nedir ya? Ya bunun tadı sanki böyle zıkkımın kökü gibidir.
Ya Merol'du, Nazmi buldu ya.
Ah Nazmi, ah Nazmi. Ancak bunu bulursun zaten ya. Ya bunu atalım gidelim ayımayı eşek bir şey almayalım ya. Bunun tadı çok acıdır.
Beğenmiyorsan yeme. Koşmadan, yorulmadan, avlamadan karnımız doyacak. Daha ne istiyorsun? Beyler, otunuz bittiyse barbeküye bekleriz.
Şu tipe bak ya, şu tipe bak ya. Ateşi buldu ya havasından geçilmiyor.
Sen dur Ersin'ciğim, sen dur. Bir gün öyle bir icat bulacağım ki bu Bekir'in havası pıs diye sönecek.
Ya abi daha neyi bulacaksın? Her şeyimiz var çok şükür.
Öyle deme abi. Mesela şu taşları direkt hafıza taşımak gerekir. Ben diyorum ki şöyle bir alet araç yapsak da onunla taşısak istediğimiz yere.
Nasıl?
Mesela abi şöyle bir aklın üzerine oturtulmuş, dört noktada yere temas edebilen bir ineğin ya da atın çektiği taşıma aracı diyorum yani.
Ya ne atı, ne teması, ne noktası, ne diyorsun sen ya?
Öyle deme abi, bayağıdır aklımda bu fikir. Hatta dün oturdum, hiç üşenmedim, böyle bir şey yaptım.
Bu ne?
Abicim bu görmüş olduğunuz son zamanların kızartma jiplerinden değişken açılı. Yan kanal varsa yol temasını arttırıp ıslak ya da karlı zeminde muhteşem yol tutuş sağlar diye düşünüyorum yani.
Adı ne bunun?
Popolo ama zamanla yuvarlandıkça tekerlek oluyor.
Vallahi kardeşim, bana sorarsan hiçbir şey olmaz bundan. Hemen alırım.
Aynen öyle. Biz böyle gidersek koşarız.
Siz ne yiyorsunuz burada he? Bize niye hiç vermiyorsunuz? Yürüyorsunuz. Daha da popolo. Ben buldum. Aferin, ver bakalım.
Uy kardeşim oğlum benim, kurban olayım ben sana. Al sana ben içinden kıtır kıtır ye.
Bu ne be? İğrenç. Kızlar, başlangıçları yediyseniz ana yemeğe bekleriz. Bugün pirzolamız var.
Peki onu bize ver. Bize ver, bize ver, bize ver.
Alın.
Ah Nazmi, ah Nazmi. Ben sana demedim mi yenecek bir şey bulalım diye. Bak benimki kaçtı gitti.
Çok biliyorsan gidip kendini al.
Hop hop beyler sakin olun, ne oluyor size? Ersin, haklısın. Kaçan balık büyük olur.
O nereden çıktı ya?
Atasözü, bunu da ben buldum.
Ya oğlum Fatih, sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ya ben bu perişandan çok hoşlanıyorum ya. Onu alacaksın böyle etli kısımları var ya böyle kısım kısım doğrayacaksın. Kendine yastık yapacaksın. Yorgan yapacaksın. Geri kalan kısmına da açık alacaksın.
Üstüne de bina çıkacaksın.
Aha
Arkadaşlar benim dayım aradı.
Hangi dayı?
Benim kardeşimin dayı. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan böyle?
Gülüyoruz. Bu bizim dersimiz. Ama ne güldüğümüzü bulalım.
Onu sen
Adı ne bunun?
Şuka.
Şuke mi? Kardeşim benim. İşte ben bu diye buna dedim. Ne öyle itiri katırık şeyler buluyorsun? Nazmi.
Ha.
Ona bu Metin'in yaptığını biz de kızlara yaparsak tavlar mıyız?
Şeker mi yapalım?
He.
Şeke değil oğlum, şuka.
Ha işte şuku. Metin anlatsana sen nasıl yapıyorsun bu şuku?
Kolay. Arkadaşlar, beni dayım aradı. Hangi dayım? Dönülmez akşamın ufkunda.
<laughs> Tamam şimdi beni izleyin, şimdi beni izleyin. Kızlar beni bugün dayım aradı.
Hangi dayı?
Hangi dayın?
Şimdi uzaklardasın.
Bu ne be şimdi be?
Şuku.
Git başımdan be, sarmaşık.
Gülmediler ya, gülmediler.
Şimdi beni izle. Kızlar, hey hey! İçimdeki hayvanı durduramıyorum. Kızlar, beni dün dayım aradı.
Hangi dayı?
Jean-Claude Van Dayım.
Kızım bu bilmece ben bir şey gibi sessiz oluymuş kadar olduk, bize de öğretsene.
Öğreteyim. Kızlar, beni dün dayım aradı.
Hangi dayı?
Birkaç gündür buradayım. Arkadaşlar, beni dün dayım aradı.
Hangi dayı?
Depresyondayım. Gerisi arkada.
Öğreteceksin ama değil mi?
Öğreteceğim, sen geç, ben birazdan oradayım. Şimdi gitmek zorundayım.
Benim şuku daha güzeldi ya.
Farkındayım.
Ya Zeynep, size bir şey söyleyeyim mi? Hep böyle güzel kızların yanında hep böyle çirkin erkekler oluyor. Ben tarih boyunca böyle gördüm ya.
Tarih?
İşte ne bileyim birkaç haftadır falan.